Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben Cem. Bugün sizlerle bir Pixel Gun 3D oyunundayız arkadaşlar. Ya üst üste 3 video çektim. Çok seviyorum arkadaşlar ya Pixel Gun'ı 3 Pixel Gun 3D'yi. Çok seviyorum gerçekten. Onun için çekiyorum. Şimdi bakalım. Evet, bugün yanımda kim var sizce? Bugün yanımda tabanca ustası kim var? Kim var? Kim var? Alican var arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşım Alican var. Şimdi ben mavilerden olacağım. 3 turda sayacağız. Aha. 3 turda sayacağız. O Jimmy da Gamer arkadaşlar. Ben de proyum işte yani. Proluk yani. Bakalım. Senin skinin. Abi şu. Vurdum 1-0. Oha. Lan sen beni nasıl vurdun? Abi sen ne sıra doğdun, ne sıra vurdun beni? 1-1. Çünkü ben de seni vurdum. Allah belanı vermesin. Abi bu skin'i almışsın. Kocası koca. 2-1 abi ya. Yandık abi. 3-1 sıçtık ya. Harbi sıçtık biz bu sefer ya. Ha, öldün salak. Ölürsün tabi. Hadi. Vurun lan beni. Hayır. Hayır. John Cena. John Cena niye böyle bir ad koymuşlar? Lan sen değilsin bu. Ama. Ana bak beni biri vurdu. Bak bak bak. Bak ne kadar şerefsizsiniz. Beleşe oynuyorsunuz var ya, beleşe. Harbi bele. Allah belanı. Yere düştüm ama. Pro pro yerlerde. Sıçtım beynini. Abi 5-1 abi ya. Abi 5-1 geçmiş olsun abi ya. Oy oy. Vurdum. Vurdum be. 5-2 be. Hadi lan. Biz böyle de kazanırız lan. Hayır sakın sakın sakın. Ah. Abi delireceğim ya. Abi 6-2 ya. Git Allah aşkına ya. Hayvan hayvan. Aa vurdum. Uuu havada. Sen bu silahta ustaysan biz de sniper'da ustayız be baba.
Sen vurmadın. 6-3. Eline verdim senin. Eline verdiğim onun. 7. <laughs> Ya abi ya 7-3. 7-3 mü 7-2 mi? 7-3 mü? Ha. Doğru lan, ben seni bir de orada vurdum 7-3. Saymadık lan onu. Bir de şerefsizlik yapıyorsun. Luç. Senin eski videondaki... Ha tamam, sen vurmamışsın. Şurada savaş var. Geliyorum beyler. Beni bekleyin. Ben proyum. Pro gücü. Kim vurdu lan orada onu? Ben şimdi kırmızılardanım arkadaşlar. O ise Luç. Yine eski player pardon. Ya abi eski video aklımda kaldı. Player arkadaşlar o da. Harbi abi o adam orada olmasaydı var ya ben seni şu anda vurmuştum. Evet arkadaşlar, ilk turun ikinci turundayız. Onu da söyleyeyim. Ve 1-0 o yeniyor. Ay 1-0 değil pardon. 7-7-4 o yeniyor. Yani ben... Aa, tam sen değil. 7-4 o yeniyor arkadaşlar. Na na na. Harbi bu şarkıyı vermek istedim yani. Şerefsiz beni öldürdü. Neredesin lan? Luke. Değil player. Abi sen ne kadar eziksin. Oo sen üçüncüsün, ben de üçüncüyüm. Ne ikimiz de aynı yerdeyiz. Mite. Aa senin senin değil. Dur, senin skinin değildi bu. Senin değildi de. Kimindi lan bu? Hadi. Ha sen değilmişsin. Abi çok korktum. Var ya sensin diye çok korktum. Aha yok o değil, o değil. O değil. Hayır. Vurmayın. Miti. Allah kahretmesin seni Miti. Abi çok iyi bir serüven. Vallahi zorlar oynuyor. Vurma ne olur. Şimdi babanız. Tövbe tövbe. Baban gitti oğlum senin. Allah hayır. Hayır ne olur. Ne olur. Ne olur. Bir kere vurdum. <laughs> Yes be. Yes be. 7-5 lan. 2 fark var lan. Eline verdiğim onun. Eline verdiğim onun. Eline verdiğim onun. Verdiğim onun. Eline verdim senin. Eline verdim senin. Eline verdim senin. Git lan.
Ne olur. Salak. Aynen aynen. Bizim takım oyalayın onu. Hayır. Vurma ne olur vurma. Bak zar zor geliyorum lütfen. Abi bomba atmışlar, patladı yanımda. Şanssızlığa gel. Lan. Kimin bıçaklamaya çalışıyor şu anda? Yok kimse değil. Oha, John Cena'yı ilk kez görüyorum. John Cena. Selam. S.A. Allahu Akbar. Ah, ah, bir şeyler oluyor. Ana. Ana. Oh. Abi şu anda hayvan gibi kurşun aldım. Ve ilk turun ilk şey arkadaşlar. İlk turun ilk turu böyle bir son turdayız. İki farkla yeniyor. Ben proyum işte biliyorsunuz. O da John Cena. John Cena diye biri. 2. <clears throat> Bomba attım galiba ben. Yok atmamışım. Abi hayvan gibi şay yaptınız. Oha lan. Aa tamam. Oyunda karışıklık oldu bir an. Sensin galiba. Sensin galiba. Vurma lan beni. Yok abi sen değilmişsin. Geçmiş olsun abi. Abi iyi ki fark ya. No no. Sen misin? Harbi sen çok üzülürüm. O mu lan? Lan kim beni vurdu bir anda? John Cena ölmüşsün. John Cena sen öldürmemişsin. Sektim lan. Gel lan he. Aha. Hayır. Bombalar. Bombalar yağdı. Bombalar yağdı. Senin screen'i gördüm bembeyaz. Şerefsiz. Oradasın. Lan sıkıştım buraya. Salaka. Bir görseydim var ya komedi ya. Kim vuruyor lan beni? Vurdum lan. Öldürdüm sala. Yine bizim takımı ben kurtardım lan. Yine. Dur şunu da vurayım da. Malı vurayım ya dur. Burada mı lan o? Vurdum onu da vurdum tamam. Sıkıntı yok hadi. Toparlayın kendinizi beyler. Yapacağız bu maç bizde beyler hadi.
Oha. Abi sen bana harbi saklanıyorsun ya. Ya git. Aha. Vurdum be. Vurdum be. Son bir fark. Ama 25-24 saniye kaldı abi ya. Vuramam. Hadi lan son saniyeler lan. Hadi lan. Bir hadi be. Hadi be. Vurdum. 7-7. 7-7 be. 7-7 be. 7-7 be. Bitti be. Bitti be. 0-0. İlk tur 0-0 arkadaşlar. Son turdayız ve onu iki tura sayacağız. Burada bir puan alınması lazım bir kişinin. Yok sen o değildin. Şimdi arkadaşlar o player, ben de işte pro işte. İki tura sayıyoruz dediğim gibi. Adam var mı lan? Buldum şu anda birinizi. Gel lan. Sıkıysa gel. He? Yemiyor değil mi? Aşağı gel diyorsun he? Vurdum. Salağa. Abi 22 vurdu ya. Oradaydı gördüm. Neyse beni aynı yerde doğurttu. Bakayım sen o oyundasın player. Aha! Uy, hayatımı kurtardı bir aşkımsın. Sen değilsin, yok. Abi tam kaçacağım. <laughs> Sen şu an harbi neredesin ya? Yok sen değilsin abi ya. Sen oyundasın da. Bakayım. Aynen. Yok lan bir dakika. Aynen oyundasın. Adını mı değiştirdin? O ter arkadaşlar. Niye videoda adını değiştiriyorsun ki? O ter players arkadaşlar bu sefer. Salak ya, adını değiştiriyor. Niye değiştiriyorsun ki yani? Bunun şeyi ne yani? Vay. Vay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allah çok kişiler ya. Çok kişilerdi abi. Yoğunluk var abi.
Neredesin lan? Ha? Senin takımdan birini güzel bir haşladık. Son tur değil mi? Yok, bir tur daha var değil mi? Dur. Hayır. No, no, no. Sakın. Son dakika. Son dakika haberiyle bir gol mü? Hayır. Hayır. Sakın. Hayır. Atlarım daha iyi lan. Öldürüyordu ya. <laughs> Atlarım daha. <laughs> Atlarım daha iyi. Şimdi eski şeyi mitim. Atlarım daha iyi. <laughs> Aha şerefsiz. Hayır vurma. Ne olur. <laughs> 1-0 ölmüşsün salak. Boku çıktı. Amına kodumun çocuğu. Hayır vuramazsınız beni. Allah belanı kaçtı. Vurdum. <laughs> 2-1. Sıçtım oğlum, sıçmaya geliyorum. Bekle, sıçtırmaya geliyorum ağzını şimdi. İyi bir tarayacağım ağzını. Hayır! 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 <laughs> Arkadaşlar bu arada bir dakika kaldı ya. Bir dakikada biter mi abi? Şu anda sen beni vursan var ya. As! Delirdim. Neyse tamam, sen yendin ya. Dakika bitiyor ya ha. Arkadaşlar dakika bitiyordu onun için. Neyse arkadaşlar, başka Pixel Gun 3D oyunu videosunda, başka oyun videolarında, başka cezalı videolarda. Arkadaşlar genel tabloyu söyleyeyim. Genel tablo 1-0 beni Ahmet yendi arkadaşlar. Ahmet yendi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.